Daha çok küçükken başladı dertlerim, üstüme geldi ve kaçmadım. Herkesi iyi birisi sandım, aklıma gelmedi kötü oldukları. Katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip de anama sarılmıştım. Anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım. Yerine farklı kız koyamadım asla, birkaç kez denedim geri zekalıyım. Ki benim el attığım her şeyde biraz sen vardın. Bana çekilen aşkın ızdırabı kaldı şimdi. Dinle bu.
Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan. Mutlu sonla bitsin olur mu gözlerim dolmadan. Şu hayatta her şeyi ben fark ediyorum sonradan. Ve hiçbir şey gerçek değil ki, hepsi yalan kolpadan. Senden geriye kalan birkaç fotoğraf ve telefonlu. Giderken düşünmedin mi bak oğlun da telef oldu. Umutlarım kuş gibiydi çırpınırken yere kondu. Öyle böyle yaşıyoruz işte, ikinci sene doldu. Hanginiz anlayabilir ki yaşadığım bu anı? Haddi hesabı yok sana okuduğum duanın. Elimden gelen bir şey yok, alkolün de etkisiyle günden güne artıyor sol tarafımdaki ağrı.
Tüm şehir yaparım tüm planı. Ey, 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 ey. Tüm şehir elimde, sen inanmasan bile döndün ekserimde, bu değil hiç sikimde. Kaldım eksilerde, görmedim bir kez bile. Şimdi hiç üzülme, bu gece arama, bu gece arama, bu gece arama. Bu gece arama, bu gece arama, bu gece arama.